Merhaba, bugün seninle çok az malzemeli ve çok lezzetli bir tatlı yapacağız. Panna cotta yapacağız. Çok kolay, fırın gerektirmeyen, malzemesi çok çok az olan bir tarif bu. Mutlaka denemeni öneririm çünkü biz çok sevdik ailecek. Öncelikle bir bardak sütü tencereye ekledim. Üzerine jelatinini ekledim. Jelatin yoksa agar agar da ekleyebilirsiniz. Ben jelatinini zincir marketlerde 3 harfli olan <laughs> marketten aldım. Oraya pasta reyonuna bir sürü bir sürü bir şeyler gelmişti. İkili paket olarak satılıyordu. Bir paketin hepsini iki ölçü için kullandım. Ama eğer paketli halde almadıysan bir tatlı kaşığı bir ölçü için yeterli olacaktır. Ben bize yetmez diye iki ölçü yapıyorum bu tatlıyı çünkü çok az çıkıyor. 2 paket krema, 2 su bardağı süt ve 1 çay bardağı şeker, 1 pakette jelatini ocakta güzelce kısık ateşte kaynayana kadar, yani kaynama derecesine gelene kadar yanlardan köpürünce hemen aldım ocaktan. İstersen sade, istersen meyveli yapabilirsin. Ben bir ölçüyü mandalinalı, bir ölçüde sade yaptım ama evdekiler sadeyi daha çok sevdi. Sadeden daha fazla süt tadı ve daha fazla böyle dondurmamsı bir tat geliyor. Tencereyi ocaktan aldıktan sonra 2 paket vanilyasını ekleyip şöyle bir karıştırdım. Daha sonra kaplara alacağım. İstersen kaselere çevirebilirsin. Benimki gibi silikon kaplara da koyabilirsin. Nasıl istersen, ama silikon kaplara koyarsan bir püf noktası var. Onu da mutlaka sonuna kadar izle. Çünkü o zaman tam istediğin şekilde çıkmayabilir. Evde pinyata kalıplarım vardı. Onları kullandım. Bir de silikon çiçek şeklinde kek kalıplarım vardı. Onu da kullanacağım. Sen istersen dediğim gibi sadece kaselere de koyup o şekilde kaseden de yiyebilirsin. Kalıpları tam doldurmadım. Biraz boşluk bıraktım. Meyve için yer bıraktım. İstersen bu esnada meyveyi ekleyebilirsin. İstersen de hiç eklemeden sadece böyle bu şekilde buzdolabına kaldırabilirsin. Ben mandalina kullandım ama mandalinanın da kenar zarlarını komple ayıkladım. Sadece içini kullandım. Kalan tatlıyı bu kalıplara pay ettim ve onları da böyle bu şekilde sade halde dolaba koydum. Dolapta 4 saat dinlendikten sonra yeme kıvamına geliyor. Ama kalıptan çıkarma kıvamına gelmiyor. Yani kalıptan bu şekilde rahat rahat çıkarabilmek için ben buzlukta yarım saat dondurdum ve o şekilde çıkardım. Tam istediğim şekil çıksın, bozulmasın ve böyle net bir şekil olsun diye. Ama eğer böyle bir görüntü elde etmek istemiyorsan buzluğa hiç koymak zorunda değilsin. Eğer bu şekilde kalıptan çıkarmak istiyorsan da mutlaka buzlukta bir yarım saat dondurman gerekiyor. Mandalinalı olanlara şöyle bir mandalina reçelinin suyundan gezdirdim. Mandalina reçelinin linkini unutmazsam buralara bir yere bırakırım. Bu şekilde donuk olan kıvamı tam dondurma gibi bu şekilde kıvamını gösterdim. Bir de erittikten sonra, yani buzdolabına koyup normal buzdolabı soğukluğuna gelmesini bekledim. Onun da kıvamını göstereceğim.
Çok sade, yalın ve süt lezzeti olan bir tatlı. Ben çok çok beğendim. Evdekiler de çok beğendi. Hatta gerçekten sürekli yapılabilir ve canın istedikçe evde krema varsa hemen pıt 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 yapılacak bir tatlı bence. Abone değilsen abone olmayı ve videomu beğenmeyi ihmal etme lütfen. Tatlıyı beğendiysen bir küçük yorum bırakırsan çok mutlu olurum. Beni izlediğin için çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal ve lütfen takipte kal.